Merhaba sevgili yavrularım. Şimdi matematik dersimizde bölme işlemini tekrar edeceğiz. Bölme işlemini anlatacağım sizlere. Bölme işlemi çıkartma işleminin kısaltılmış şeklidir. 20 içerisinde kaç tane 5 olduğunu çıkarma işlemini kullanarak bulalım. 20'den 5'i çıkaralım. 15. Bu birinci işlemimiz. 15'ten 5'i çıkaralım. 10. İkinci. 10'dan 5'i çıkaralım. 5. Üçüncü. 5'ten 5'i çıkarırsak 0. Dördüncü işlemimiz. 4 tane işlem yapacağımıza 20'den 20'yi biz 5'e böldüğümüzde 2'nin içerisinde 5 yok. 20'nin içerisinde 5 4 kere var. 4 kere 5 20 der. 0. 2'den 2 çıkarsa 0. Bölme işlemini yaparken bölme işleminin içerisinde bulunan işaretimizin olduğu yerlere biz değişik isimlerle adlandırıyoruz. Buraya bölünen sayı, buraya bölen sayı, buraya bölüm, Çıkarmadan sonra var ise buraya da kalan diyoruz. Bize verilen sayıları bölerken yapacağımız bazı uymamız gereken bazı noktalar var. 28'i 2'ye bölelim. Biz bölme işlemine başlarken bize verilen sayının, yani bölünen sayının en solundaki basamaktan başlayarak bölme işlemine başlarız. 2'nin içerisinde 2 kaç kere var diye sorarız. 2'nin içerisinde 2 kaç kere var? 1 kere var. 1 kere 2, 2. Gider. Biz bunu birler basamağındaki basamağın altındaki sayıya değil, bölme işlemine başladığımız en soldaki sayının altına yazarız. 2'den 2 çıkarsa 0. Sıra geldi. Şimdi buradaki sayımızı aşağı indirmeye. Bu aşağı sayıya indirdiğimizde geldik buraya. 8'in içerisinde 2 kaç tane var? 4 tane var. 4 kere 2, 8. Bir bölme işlemini yaparken dikkat edeceğimiz çok önemli noktalardan birisi kalan sayı hiçbir zaman bölen sayıdan büyük olamaz. İkinci anlatacağım, yukarıdan indirdiğimiz her sayı için mutlaka işlem yapmalıyız.
545 sayısını 5'e bölelim. 5'in içerisinde 5 kaç kere var? 1 kere var. 1 kere 5, 5. 5'ten 5 çıkarsa 0. Sıra geldi 4'ü aşağı indirmemize. 4'ü aşağı indirdiğimizde 4'ün içerisinde 5 yok. Ama ne diyoruz biz ona? 4'ün içerisinde 5 yukarıdan indirdiğimiz için her indirdiğimiz sayı için bir işlem yapmalıyız. 4'ün içerisinde 5 0 kere var diyoruz. 0 kere 5 0. 4'ten 0 çıkarsa 4 kaldı. 4 burada yalnızdı. Şimdi 5'i de aşağı indirelim. İyice kuvvetlenelim. 5'i de aşağı indirdiğimiz zaman ne oldu buranın adı? 45 oldu. 45'in içerisinde 5 kaç kere var? 9 kere var. 9 kere 5 45. 5'ten 5 çıkarsa 0, 4'ten 4 çıkarsa 0. 638. 2'ye bölelim. 6'nın içerisinde 2, 3 kere var. 3 kere 2, 6. 0. 6'dan 6 çıkarsa 0. 3'ü aşağı indirdik. Üzerini işaretliyoruz. Her işlem yaptığımız basamaktaki sayının mutlaka üzerini işaretleyelim ki karışmasın. 3'ün içerisinde 2 kaç kere var? 1 kere var. 1 kere 2, 2. 3'ten 2 çıkarsa 1 kalır. 1'in içerisinde 2 yok. Şimdi bu 8'i aşağı indirdik. Olduk. 18. 18'in içerisinde 2 kaç kere var? 9 kere var. 9 kere 2, 18. 8'den 8 çıkarsa 0. 1'den 1 çıkarsa 0. Bölme işlemlerimizi yaparken mutlaka biz 3 tane işlem birden yapıyoruz. Bir tane bölme işlemimiz, bir tane çarpma işlemimiz, bir de çıkarma işlemimiz yapılmaktadır. Bölme ile ilgili problemleri de çözerken yapacağımız şeylerin hep okuyacağız. Önce problemimizi okuyacağız. Verilen ve istenilenlerini ayırt edeceğiz. Bizden istenilenleri nasıl yapacağımızı karar verip sonra çözüm yoluna gideceğiz. Bir tane problem yazalım.
Sınıf kitaplığında bulunan 124 kitabı 5 arkadaşımız kaplamak için görevlendirildi. Kalan kitaplarımızı da öğretmenimiz sınıfta kaplayacağını söyledi. 1. Her öğrenciye kaç tane kitap düşmüştür? Soru işareti. İkinci sorumuz da bu problemle ilgili. Öğretmenimiz kaç kitap kaplamıştır diyelim.
Soru işareti. Biz problemimizi aldık. Problemimizi önce ne yaptık? Güzelce okuduk. Sonra verilen, istenilenler, çözüm diye ayırt ediyoruz. Verilenler nelerdir? Sınıfımızdaki kitap sayısı kaç taneymiş? 124. Başka ne var bize? 5 arkadaşımız görevlenmiş. Görevli öğrenci sayısı 5'miş. Başka ne varmış? Bizden bize söylenenlerin içerisinde kalanları öğretmenimiz alacakmış. İstenen ne varmış? 1. Her öğrenciye kaç kitap düşer? İkincisi kalan kitap sayısı. Bu kimin olacak? Öğretmenimizin. O zaman hangi işlemi yapalım? 124'ü 5 arkadaşımıza eşit bir şekilde paylaştıralım. 1'in içerisinde 5 yok. 12'nin içerisinde 5, 2 tane var. 2 kere 5, 10. 2'den 0 çıkarsa 2, 1'den 1 çıkarsa 0. 2'nin içerisinde 5 yok. 4'ü aşağı indiriyoruz. Kuvvetlendik. Şimdi biz 24 olduk. 24'ün içerisinde 5 kaç tane var? 4 tane 5 var. 4 kere 5 20.
4'ten 0 çıkarsa 4, 2'den 2 çıkarsa 0. 24 bu her öğrenciye düşen kitap sayısı. Bu da kalan. Kalanı ne yapmıştık biz? Öğretmenimize kalmıştı. Öğretmenimizin kaplayacağı kitap sayısı.